Değişmeyen tek şey değişimdir.
Değişim sesleri yükselse de karşılık görmüyor. CHP Genel Merkezi değişim çağrılarını örgütleri değiştirme yönünde adım atarak göğüslemeye çalışıyor. CHP sözcüleri kamuoyuna pembe bir tablo çizmeye çalışsa da mızrak çuvala sığmıyor. Taraflar basına verdikleri demeçlerle birbirlerine ince mesajlar gönderiyor. Son olarak CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nu kurultayda yeniden aday göstereceklerini belirterek tartışmayı yeni bir aşamaya taşıdı.
Yapısal reformları yapalım seçimden önce. Senelerdir söyledik bunu, söyledik. Yapısal reformlar yapılsın, yapılsın, yapılsın. Tamam, yapılmadı.
CHP'li Kuşoğlu adaylığını açıklayan Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da Kılıçdaroğlu'na karşı dikkatli olması gerektiğini belirtti.
Anlıyorum, seçimden önce de yapılamaz.
Öte yandan eski CHP milletvekili Abdüllatif Şener, Kılıçdaroğlu'na oy vermedim çıkışından sonra CHP'den istifa ettiğini açıklamıştı. CHP Grup Başkanı Özgür Özel istifaya ilişkin konuştu.
Araştırmak durumundayız. Abdüllatif Şener'in açıklamalarını içim acıyarak, kanım donarak izledim. Hangi CHP'linin yerine yer bulduysa o arkadaşımızın hakkını yedi ama bizim de o arkadaşımıza bir özür borcumuz var. Ve ona oy atan CHP'lilere bir özür borcumuz var.
Kılıçdaroğlu'na oy vermeyen sadece Şener değil, gazeteci Şaban Sevinç, CHP'li başka bir milletvekilinin daha Kılıçdaroğlu'na oy vermediğini söyledi, vekilin kim olduğunu ise açıklamadı. Parti Genel Merkezi'nde büyük bir umutsuzluk hakim. Aydınlık Gazetesi'ne konuşan üst düzey CHP'li yetkililer, CHP'nin yerel seçimlerde başarı sağlayamayacağını düşünüyor, toparlanma ihtiyacı olduğu konusunda ortaklaşma var ancak CHP yetkilileri İmamoğlu'nun da Kılıçdaroğlu'yla aynı programda ve çizgide ilerlediği konusunda hemfikir.